Selamünaleyküm dostlarım. Ben HASAN ALKAN. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kümeslerimizi böldük. Artık yavaş yavaş nokta atış kümeslerimizden gelişmeleri, bölmelerden, türlerden çeşitli bilgilerimizi vereceğiz. Tecrübelerimizi her zamanki gibi paylaşmaya çalışacağız. Şu anda Silver Wyandotte kümesindeyim. Kaç tavuk, kaç horoz oldu, nasıl oranlayacağım, bunlar hakkında bilgiler paylaşaraktan sohbet tadında videolarımızı biraz daha hızlandıracağız. Değerli dostlarım, burada bildiğiniz üzere 23 tane Silver Wyandotte böldük. 24 tane yavru, 24 tane yumurtadan çıkmışlardı Nisan'ın 10'unda ve şu anda 5 aylık olmak üzereler. Bu şurada bir hafta var. Bir hafta sonra 5 aylık oluyorlar. 24'ten 23 tane maşallah büyütebildik. Aşılarını falan yaptık. Bakımlarını, vitaminlerini yaptık değerli arkadaşlar. 23 adette 12 tavuk, 11 horoz çıktı. Yani kümesinde ihtiyacı olana horozlardan satabiliriz. Çünkü bizim 12 tavuğa 4 horoz, 2 de yedekten başka bir yere ayıracağım. 6 horoz yetecek. 5 tane fazlamız var gibi gözüküyor şu durumda arkadaşlarım. Ona göre tavuğu olan, yetiştirmek isteyen. Çünkü şu an sadece yem aldığımız için girdi yok yani, hani yumurtadır, bir civciv satışıdır. O şekilde bir girdimiz olmadığı için şu anda hani başka bir yere anaç alıp hadi o horozları büyütelim, onların altına anaç atalım. Onu da yapamayacak durumdayız maddi olarak. Bundan dolayı 11 horozun 5 tanesini çıkarmak makul gibi duruyor. 4'ü 12 tavuğun içinde kalmak kaydıyla 4 tane burada tutup 2 de yedekte hindilerin yanında büyüteceğim. Herhangi bir hastalık, bir sıkıntı durumunda inşallah yaşamayız fakat canlı sonuçta. Ne demişler? Malım var canlı da malım var demeyeceksin. Her türlü sıkıntı olabilir yani.
1000 kovan arınız olur, sabaha ölür. 1000 kovan arı da dünyanın parasıdır şu anda mesela. Ama sonuçta onun da güzel atasözleri var. Canlı farklı bir şey. Canlı da benim malım var demeyeceksiniz. İyi bakmaya çalışacaksınız. Gerisi Allah yürü derse oluyor. Şu anda dediğim gibi 24'te bakın 5 ayda maşallah 23 tane büyütebildik burada. O yüzden elimizden geldiğince yaptık bir şeyler. İşte horozları çok kıstas özellik bilmiyorum. Ondan dolayı bahsetmiyorum. Hani şu göğsünde yakın plandaki şu horozumuzu görüyorsunuz. Mesela göğsü full oyalı. Görseli iyi gibi. Mesela boyuna posuna bakaraktan kuyruk yapıları daha oluşmadı. Çünkü kuyruk yapıları da oluşması için vitamin girip artık bir cıvıl cıvıl durumlarına sokmam lazım. Yakın zamanda ikili artı üstüne dörtlüğü yapacağız. Bir de arkadaşlar bu kuyrukta şöyle bir şey var. Yeni tüylendikleri için, bunlar gelişim çağında oldukları için orada çıkan küçük küçük tüyleri bir şey sanıp çekiyorlar. Bakın şu bayağı bir tüyünü vermeye başlamış. Ve hani bunların şu bak tam arkası gözüküyor şu anda şu tavuğumuzun. Arkası şöyle hani üçgen kıvamında bir olması lazım. Kuyruğunun böyle bombayı yaptığında bir üçgen kıvamı vermesi lazım. Tabii onu şu anda anlayamayız büyüdükçe. Yalnız oyalı diyorum. Şu göğsündeki beyazlı yerler o güzel oyası, motifi gibi görün yani. Tavuklarımız standardı güzel, boylu, poslu. Hani vitaminini, yumurta haşlamasını o denli ilgilenebilseydik mesela sadece bu 23 hayvanımız olsaydı ve üzerine çok olsaydık iş çok daha başka olurdu. Hani yarka büyütme ayları arkadaşlar özellikle Şubat'ta çıkanları büyütürseniz ne oluyor? Ekim gibi yumurtaya sokabiliyorsunuz. Bunlar Nisan 10'un çıkımları. Onlar da hemen hemen Ekim sonu gibi galiba yumurtaya girmiş olurlar diye düşünüyorum. Bakın şurada tavuklar. 12 adet tavuğumuz var.
Görselleri, göğüs yapıları, gelişimleri çok şükür iyi. İşte artık kuyruklanıp boylanınca Allah'ın izniyle daha güzel olacak. Burada gözüme çarpan en büyük tavuk şu arkadaş, bakın koşturdu geçti. Bayağı bir kendini bulmuş artık. Horozlar da yavaş yavaş ibikler kızarmaya başlamış. Balta ibik yok içinde. Tabi 4 horozu yan tarafa aldım. Daha burada 7 tane var. Hemen size sayı vereyim arkadaşlarım. Şöyle sırtını görüyorsunuz. Ve beyaz beyaz biraz daha tavuğa göre. Bakın tavukta motif var. Bu motif bir horozda yok. Yan yana iki horozda yok. 3 etti. Bir horozda daha yok. 4 etti. Yanında bir horoz var. Görüyorsunuz. 5 etti. Bir horoz var burada. 6 etti. Bir de şu arkadaşımız var. Tam 7 horoz görüyorsunuz. O da kenarları, kanatları kirli gibi gözüküyor fakat buradaki şu demire sürttüğü için baktım ben. Hata yok. Tabi ırk özelliklerinde leke olmaması lazım. Leke dediğim ekstra bir tüy mesela. Düşünün, beyaz tavuğun kanadı kahverengi çıkmış. Yani kırma sınıfına geçmiş oluyor. Silver Wyandotte'larımızın Amerikan ırkı. Bunlarda şöyle bir şey var bu Silver Wyandotte'larda. Amerika'da zamanında bunların et ve yumurta, yani daha çok et verimi üzerine tesisleri kurulmuş büyükçe. Birkaç çeşitten üretilmişler. Daha sonra bakmışlar ki yumurtada istenilen verim alınamamış. Yani nasıl söyleyeyim, Bilgorin gibi ticari amaçlı olmamış. Görsellik açısından çaprazlamalar sonucunda süs tavuğu kategorisine geçmiş. Bundan dolayı da süs kategorisine geçince oradan oraya asimile asimile ola yurt dışı kan diye duyarsınız. Tabi onların ırkları daha iri. Mesela arkadaşlar ben de şu horozumuzu görüyorsunuz. Diğerlerine göre maşallah bacak boyu falan güzel. Dev Silver Wyandotte diye ilanlarda görürsünüz. Bakalım biraz daha kendilerini bulsunlar. Dev mi, cücük mü? Biz de göreceğiz. Önemli olan hatalı olmaması. Şu an görüntüde de çok şükür. Hata nedir? İbikleri balta gibi çıkar. Yani balta gibi, normal tavuk gibi çıkar. Bunlar da hatadır. Bunların ibikleri hem tavukta hem horozda değerli arkadaşlarım, süs tavuğunda bu ırkta düz olması lazım. Şöyle horozumuzu yakına girdiğimizde Görüyorsunuz dümdüz bir ibik yapısı tavuklarda da. Da ben inanıyorum ki 1,5 aya kalmaz. Eylül ayının başındayız. Bakın bu tavuğun biraz kızarmış. İkili yapıp 20 gün sonra da bir dörtlü çaktığımızda dörtlü karma aşı, inanın kıvamına gelip bunlardan da verim alabileceğimizi düşünüyorum. Aklımda bir tek şu var. Kış aylarında ben buradan içeriden çalışma yaptığım için belki bir kısım buraya daraltabilirim bunları. Çünkü 12 tavuğa 4 tane 16 adet olacaklar. Bölmelerini biraz kısaltabilirim. Çünkü içeriden dışarıdan içeriden yem taşıması daha rahat olur. Bir kısım yemi de şu ortaya yığarım. Çünkü yemlemeyi tamamını burada yapacağım için çok yani kıyamet kopan, affedersiniz, yağmurda bile burada işimi rahatça görebileceğim. Çamursuz, pisliksiz. Yine tavuklarımızın zeminlerini kavuz yapacağız. Burası toprak ama üstüne inceden bir madde daha geçeceğim. Kavuz hem nem tutmuyor, pisliği toparlıyor. Çeltik kavuzu, pirinç kavuzu pardon, çeltik aynı şey. Bu şekilde planlarımız var. Şu an yaz olduğu için sorun olmuyor. Yani pislik hemen kuruduğu için gözümüze çok gelmiyor ama bu kışın olsaydı şu an yerdeki noktalar biraz daha nemli nemli gözükürdü. Alt sermelerini yapacağız. Bunun için daha zamanımız var. Değerli arkadaşlarım, Silver Wyandotte'larımız 12 adet tavuk, 11 adet horoz çıkıp toplamda 23 adet oldu. 4 adet horozumuzu bu 12 tavuğun yanında tutacağım. Seçip de 2 adeti yan tarafta hindilerin oraya bırakacağım. Çünkü yedekte hastalık, sağlık olacağı için böyle değerlendirmeyi düşünüyorum. Geriye kalan 5 taneyi de elden çıkartacağız. Yani nasip belki vardır, belki nasibi yoktur. Yan tarafta büyüyecekler hindilerle, onların besinme tarzlarına göre. Tabi burada şu anda piliç geliştirme yemi yiyorlar. Yarka yumurtacı tavuk piliç geliştirme yemi. Yani 9-16 hafta arası tavuklarımız yumurtaya girene kadar bu yemden yerler. Daha önce de bahsetmiştim videolarımda yemden detaylıca. Suları tavuk geliyor böyle, nipel suyun çok rahatlığı var. Sudan yana hiç sıkıntımız yok. Depoyu doldurduk mu diyor. Silver Wyandotte'larımızın Son durumları ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Bunlar yumurta verecek, civciv verecek. Zamanla bakın yumurta sallayınca da hemen horozlar koştu geldi. Ha, şeyi söylüyordum. Yan tarafta tabii hindilerin beslenme tarzı biraz farklı. Horozlar ona göre beslenecek. Burada piliç geliştirme yedikleri için birazcık daha hem tüy açısından hem boy açısından verimli olacaklar. Horozlar için konuşuyorum. Yan taraftaki horozlar hani ona göre biraz cılız kalabilir. Dediğim gibi değerli dostlarım, yuvamız kümesimizin birinci bölmesi tavuk olarak Silver Wyandotte'larımız. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın değerli dostlar. Güzel içerikler tarım ve hayvancılık adına sizlerle olacak, bilgilendirici, tecrübelerimizi paylaştığımız, üreticilerin tecrübelerini paylaştığı güzel içerikler sizinle olacak. Hemen videonun sağ alt tarafından abone ol butonuna basıp bir de videomuza like atarsanız mutlu olurum. Herkese hayırlı, huzurlu, bol bereketli günler dilerim. Kalın sağlıcakla.